Arkadaşlar bugün Tom Kaçar videosu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ben normalde Roblox çekmeyi düşünüyorum. Bu arada arkadan sesler geliyor olabilir. Onlar için sorayım. Ben normalde YouTube videosu, ay, Roblox videosu çekecektim. Roblox videosu çekecektim ama işte çekemedim. Çünkü köydeyiz ve internet yok. Kuzenim de yanımda. Onun da bir kanalı var. İsmi neydi? Evet. Dur. Biri Esra TV. Esra TV 2. Bir tane daha kuzenimin kanalı vardı. Neydi? Yılmaz'ın kanalına hoş geldiniz miydi? Öyle bir şeydi. Arkadaşlar benim kuzenim 12 yaşında Yılmaz. Ama şu an yanımda değil. Şu an yanımda küçük kuzenim var. O da 4 yaşında ama onun hesabı yok zaten, neyse. Evet, şimdi başlayalım. Neyse. Dediğim gibi ben 13 yaşındayım. Ve guak. Neyse. Guakları kendim yaptım arkadaşlar böyle. Karam aşkım. Günahım. Arada <laughs> neyse devam edelim. Arkadaşlar ben dediğim gibi ismim Nisa. 6 mıydı 7'ye mi geçiyorum bilmiyorum, hatırlamıyorum. Nasıl hatırlamıyorsunuz demeyin. Bilmiyorum. <laughs> Ya 6'ya ya 7'ye geçiyordum. Bilmiyorum. Lan 6'ya geçiyor olamam. Ya 6'yı bitiriyorum ya da 7'ye geçiyorum. Neyse arkadaşlar. İkisi de
Hey, you, give me all your Robux. Oh, I don't have any Robux. What? Don't you know how to get Robux for free?
Aa, reklam. En sevmediğim şeydir. Ona gıcık kaparım. Yanıma
Just download this game.
Demiştim ya arkadaşlar, size tanıtım yapmıştım. O kuzenim geldi. Şu Esra merhaba de.
Merhaba.
Şimdi sesi ipince inanılmaz ama çok güzel yani. Şimdi neyse arkadaşlar, bugünkü Tom Kaçar şeyimiz de yolculuğumuz da buraya kadar. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın.